Gençler arasında bu çok konuşuluyor. Üniversiteden mezun olanları da gördük. Ne olacak ki diyorlar. E tabi işte seksen üç yıllık Cumhuriyet tarihimizde geldiğimiz yer böyle bir şey. Üniversiteler dedim, on dokuz tane bilimsel makale yayınlayabilmiş, dünyada ilk beş yüze girebilmiş, adeta başarısızlık konusu gündeme gelince topu taça atmış ve anlamadığım bir şey daha var. Başarısız üniversitelere başarısızsın dediği, dedikleri zaman da ama biz Atatürkçüyüz diyorlar. Yahu başarısızlığın Atatürkçüsü, e, laiği, anti laiği olmaz.